Yani dükkan böyle giriyorsun. Şu alçıpan yıkılacak. Şu alçıpan da yıkılacak. Şöyle. Şuraya kadar. Orayı kapatacağız. Şöyle. Ve bu alçıpanların hepsi yıkılacak. Yani şuradan komple duvar. Şuradan itibaren, şuradan itibaren hiç olmayacak duvar. Şöyle. Şu şekilde olacak. Getirdik Mehmet abinin arabasıyla. Babam çalışıyor. Bu adam, bu adam çalışıyor. Çalışıyor.
Ellerim belli mi?
<laughs> Belli. <laughs> Çalıştığını ikna ettiriyor bize. Şöyle giriş yurdun şey ama kapıdan giriş var ya, oradan girince sağa dönüyorsun. Şöyle burada da bir sürü dükkanlar var. Şu alanı da bize verdiler. Şöyle.